WhatsApp dinlenebiliyor mu diye. Evet. Bunun yanıtı.
O da mı evet?
Bak, bunun yanıtını veriyorum.
O yazışmalar okunuyor mu?
Yani WhatsApp'la ilgili özel bir takım iletişimler içinde olanlar var ise ki vardır.
Mesajlar okunuyor. Demek ki mesajlar da okunabiliyor.
Dinlenmeyen bir dijital platform yok. BBM dahil.
Ha.
Evet, doğru.
Ben
O yüzden
Yani öyle artı ses,
mesajlar konusunda biraz daha farklı şey.
dikkat edin.
telefon da değiştirsen sesinden tanıyan sistemler var. Hiç
Dikkat edin.
Beni dinlesinler zaten.
kendini öyle germe Ebru, rahat rahat dinlerler seni.
İnsanların dinlenmesi ne kadar kötü bir şey, ne kadar şey konuşuyoruz.
Ama bu Amerikalılara yazık. Yani burada sipariş verse istediği ses kaydını bulur.
Mesela MİT bir sürü gazeteciyi dinliyor. Arka arkaya haberler okuyoruz.
Ya bu çok kötü bir şey tabii yani bir taraftan da. Yani bu feci bir şey ya. İnsanların özel hayatının ihlal edilmesi.
Ya bu evet yani özel hayat kalmaz insanın.
Yani hiçbir şekilde
Şimdi Ebru, Başbakanın çalışma odasında ya böcek çıkar mı ya?
Posta güvercini istiyoruz.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Geçmişe dön.
Yani Türkiye'deki güvenlik sistemlerine bakar mısın?
postaneden pul al, yapıştır üzerine ıslak.